üç aylık bir aranın ardından biliyorsunuz siz de e, bu akşam üzeri on iki itibariyle balık mevsimi açıldı. Biz de biraz evvel e, amcamızı yolcu ettik denize hayırlısıyla. Tüm balıkçılara inşallah e, bol kazançlar verirler. Tüm e, halkımız taze balığı ucuza yer bu sene diye düşünüyoruz inşallah.
Gel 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 burada burada bak burada buraya gel buraya.
Alkışla Kuzey, alkışla.
Hadi alkışla.
Motor balığa gidiyor.
Alkışla.
Salih de balığa.
Annesi de. Buradayım anneciğim, buradayım.
Anne nerede?
Buradayım, gel. Gel kucağıma.